Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Mortis Mezarlıklar kanalına hepinize hoş geldiniz ama size bir şey söyleyeceğim. Neden abone olmuyorsunuz? Yani şimdi güzellikle söylüyorum ya. Niye abone olmuyorsunuz? Ben normalde video çekiyorum. Günlerdir video çekiyorum. Hatta mesela uzun video çekememse bir depolama yetmemiş gibi. Bazı sevdiğim uygulama hepsini sildim, Clash Royale'i yükledim ama hala aynı hesap. Ben sizin için böyle yapıyorum ama yarı kişiler izleyip bırakıyor. Videoyu izleyip bırakıyor, abone de olmuyorlar. Yani ben bütün gün böyle video çekiyorum. Hatta böyle Brawl Stars oynuyorum. Yani sizin için video çekiyorum. Canım işime takıyorum ama siz hiç abone olmuyorsunuz. Tamam, bazıları abone oluyor. Da bazı izleyenler bari yorum atsın. Bari yorum. Bari bir abone. Yani sadece bunları istiyorum. Sadece izleyenler, abone olmayanlar, like atmayanlar niye öyle yapıyor? Yani niye izliyorsunuz? Videolarımı hiç beğenmiyorsunuz mu? Farklı videolar mı çekmemi istiyorsunuz? Evet, tamam. Farklı video çekersem o zaman abone olun bari. Yani ben bu video çekiyorum. Siz isterseniz yani ben farklı videolar falan çekerim yani. Ama siz abone olmayınca ben de çekemiyorum. Siz abone olun, ben yapacağım yani. Anladınız mı? Görüşürüz yarın bir Clash Royale videosu çekeriz, sonra da başka bir şey de yaparız. Bay bay.